Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına başlıyoruz.
Çıkararak
Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden de ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına uygul-, e, lastik uygulamadığım için bir sıra ters ördüm ilmeklerimi. Şimdi, e, ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, evet, kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine bir, iki, üç ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Kalan üç ilmeği düz örüyorum. Evet, ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. İlmeklerimizin tamamını ters öreceğiz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz.
bir, iki, üç ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz, üç ilmek pardon örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya alarak üç ilmek düz örüyorum. Modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra burada yine ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Modelin beşinci sırasında ve ön yüzdeyim. Modelimizi şekillendirmeye geçeceğiz artık. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğim, iki ilmeğimi düz ördüm. Buradan da bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra yapacağımız işlem şu iki, üç ilmeğin ortadakine denk gelmiş olacak. Alttan iki ilmeğimi alıyorum bu şekilde. Bir de bu ilmeğim, ortadaki ilmeğim yani. Bu üçünü birlikte düz örüp çıkardım. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Yine bakın alttan iki ipimi alıyorum. Bir de bu ilmeğim üçünü birlikte düz örüp çıkardım. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Yine bakın alttan iki ilmeğimi, iki ipimi alıyorum. Bir de buradaki ilmeğim üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Kalan ilmekleri düz örüyorum. Modelimizi şekillendirmiş olduk. Şu anda anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Modelin altıncı ve son sırasındayım. Bu sırada da yine ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Model altı sırada bir kendini tekrar ediyor ama kaydırmalı olarak. Yani bir kez daha modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın şöyle. Şimdi dediğim gibi tekrar model kuracağız. Bu sefer modeli şu ara kısımlara kuracağız. Devam edelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra az önce iki tane ilmek örmüştük. örmüştük. Şimdi e, ipi benden yana alarak üç tane ilmek alıyorum örmeden. İpimi arkaya aldım. Bu sefer bu ilmeğimi düz öreceğim.
İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Pardon, örmeden aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya alarak kenar ilmeğini düz ördüm. Modelin arka yüzündeyim. İlmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle e, sıramı tamamladım. Yani dört sıra ördüm. Bu iplerim iki tane olana kadar. Şimdi modeli şekillendireceğiz tekrar. Ön yüzden devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek örüyorum. Daha sonra bakın ortadaki ilmeğime denk geliyor. Alttan iki ipimi alıyorum. Bir de bu ilmeğim. Üçünü birlikte düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar bu iki ipimi alıyorum. Bir de bu ilmeğin üçünü birlikte düz örüp çıkarıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. iki ipimi aldım. Bir de bu ilmeğim üçünü birlikte düz örüp çıkardım. Tekrar üç ilmek. bir, iki, üç ilmek ördüm. Alttan iki ipimi alıyorum. Bir de bu ilmeğim ikisini birlikte ördüm ve üçünü birlikte pardon ördüm ve çıkardım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın bu sıradan sonra model kendini göstermeye başladı artık. İkinci modelin son sırasındayım. Arka yüzündeyim. Bu sırada da yine ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli iki kez kurmuş olduk. Dediğim gibi model altı sırada bir kaydırmalı olarak kendini tekrar ediyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bakın modelimiz ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin lastik üzerindeki hali ve de daha büyük hali. Modelimiz bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Model tabii ki lastik üzerinde kendini daha çok belli ediyor, daha şık duruyor. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Arka yüzden görünümü de bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Hırka yapımında, bere yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.